Hocam bir formayla poz verseniz önce.
Şöyle vereyim. Teşekkürler.
Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle telefonların sesini kapatalım lütfen. Çalmasın basın toplantısında. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir değerlendirme başlayalım.
Evet, bugün e, maçtan önce bizim için e, zor bir deplasman olduğunu söylemiştim. Ankaragücü, e, Ankara Gücü hem oyuncularıyla hem taraftarlarıyla e, güçlü bir camia ve e, burada iç saha maçlarında bunu net bir şekilde ortaya koyan bir takım. Özellikle ilk yarı e, yine pozisyonlara girsek de golü erken bulsak da yediğimiz gol, devamında verdiğimiz pozisyonlar oldu. Ama e, oyun genel olarak e, devre arasında onu söyledim. Bizim gol atacağımız şekilde ikinci golü e, bulmamız, rahat bir şekilde bulmamız şeklinde geçecek diye. E, ikinci yarıda özellikle üçüncü gol, dördüncü gol attığımız gollerle e, doğru bir şekilde e, maçı bitirdik. E, ben oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. E, çok uzun bir yol yürüdük. Bugün bunun e, finaliydi e, ve bunu e, kazanarak Galatasaray taraftarını, beni, e, başkanımızı, yönetimimizi, e, tüm camiamızı mutlu ettikleri için öncelikle e, burada tabii ki sahnede olan oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Onlar benim için çok önemli, çok değerli. Bugün de bunu net bir şekilde gösterdiler. Ee, onun yanında camiamız için de hayırlısı olmasını diliyorum. Tabii ki e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu kupayı Ankara'da kazanmak e, bu anlamda benim için e, çok değerli, bizim için çok değerli, camiamız için çok değerli. E, bir yandan da e, maçtan önce e, söylemiştik, otuz Mayıs doksan üçte e, burada futbolcu olarak Ankara'da ilk şampiyonluğumuzu e, yaşamıştım ve e, bugün de Galatasaray Teknik Direktörü olarak yine otuz Mayıs, tam otuz yıl sonra burada Galatasaray Teknik Direktörü olarak ilk şampiyonluğumu yaşıyorum. Bu anlamda çok mutluyum, gururluyum e, ve önümüzdeki hafta e, bizim için tabii ki e, Fenerbahçe derbisi, yine e, dinleneceğiz. E, tekrar oynayacağımız derbiye hazırlanacağız. Onu da en iyi şekilde bitirip e, ligi bu şekilde bitirmek istiyoruz.
Uğur Bey'in bir sorusu var, buyurun.
Öncelikle tebrik ediyorum hocam. Yani otuz sekiz haftayı takımla beraber halletmiş bir çok moralim. Maç bittikten sonra, son günden sonra Icardi yanınıza geldi ve kulağına bir şey söylediniz. Konuşma oldu, ardından size omuzunuzu aldı. Orada ne konuştunuz?
Ee, öncelikle tabii ona teşekkür ettim. Bu sene için çok emek verdi ve e, oğlum için çok önemliydi bu şampiyonluk. E, hepimiz için çok önemli ama bunu özellikle oğlum için e, çok istiyordum. E, onu söyledim. E, tekrar teşekkür ettim. E, hepimiz bu anlamda e, gerçekten e, yani burada bir aile olduk. Bu aile içerisinde de hepimiz önemli roller aldık. O da Mauro da gerçekten burayı sahiplendi. E, hem beni, hem benim ailemi, hem takımı, hem Galatasaray taraftarını sahiplendi. E, çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir profesyonel, e, çok önemli bir kişilik. Tekrar teşekkür etmek isterim ona.
Başka soru var mı?
Ben buradaki kahramanlara teşekkür ederim. Onları
Bravo! Bravo!
Hüseyin abi gel, Hüseyin abi. Birgül abla gel.
Gel rol çalalım gel.
Alkış.